Oğlum bu korkunç değil ki. Evet korkunç. Abi korkunç değil ki. Oğlum bu ne? Anlatamadım oğlum. Vallahi tezgah olacak. Evet şu anda bir şapşik karşınızda. Eller havaya oynamayan poşete. Uye uye. Bence ben şarkı yapmayacağım. Oğlum bu ne lan? Tezgah lan bu. Oğlum bu nasıl denk getirdi? Ne yapıyorsunuz be? Yayın gelecek. Oğlum nasıl düşüş yaptı lan? Abi kafam uçuyor kafam. Aa, oğlum serçe parmak gitti. Aa, oğlum bir daha ben bu oyunu oynamayacağım. Oğlum bu neydi be? Abi iki yufka alacağım sadece bak. Sadece bir bakkala falan mı gideyim? Ne istiyorsun? Dayı uçurtma uçuracağım. He he aynen aynen. Bunun ne olduğunu kimse bilmiyor. O ne yapıyorsunuz lan? Abi bugün de canlı yayın açık da bak. Bu diğer canlı yayınlara hiç benzemez oğlum. Bu en iyi canlı yayınlarımdan biri olacak. Bu arada girişi sevdiniz mi? Valla yine bir saatlerimi harcadım da. O yüzden yani sevdiğinize göre. Bu arada bak. Bu yayın o kadar iyi saracak ki. Şimdi başlayacağız o zaman. İlk önce. Ama bu sefer bayağı kişi gelir umarım. Çünkü iyi bir canlı yayın olacak. Hadi biz geçek canlı yayınla başlayalım. Yine yayındayız. Bu sefer başladık. Oğlum bu da zıplaya zıplaya gidiyor ha. Aa, devineyi öldüreceğim. Bir dakika lan. Şurada bir şey var. Oğlum tıklayayım. Lan! Uçuyoruz evet. <laughs> Oğlum bu ne lan? Dur bırakayım. Ölecek. Ayakta bile durabiliyor. Yanlışlıkla ineğe bir şeyler yaptım. Şuraya çıkabiliyor muyum? Ya başka yapamayacağım. Ya bu ne? Bir dakika lan. Yoksa ben... Oğlum bu ne?
Dur abi. İnek ne yapıyorsun? Ha, lan. Lan nasıl uçuyor? Lan! <laughs> Oğlum ineğin sütüyle uçuyor. Oğlum vallahi inek sütüyle uçuyor. Lan. Lan inek vallahi sütüyle nasıl uçuyor? Oğlum bu nerede? Kimin aklına geldi bu? Dur kulenin tepesine çıkayım bari. Lan. Çıkamadım ki. Şunun tepesine çıkayım bari. Ha, gelelim. Şimdi buradan kaç saniyede gidelim bir bakalım. Speedrun'ımı bozdu. O ne lan? Ya balık beni yiyor. Gel gel. Gidelim buradan. Tepesine çıktım lan. Aa silah var. Ama bu ne? Ne oluyor lan? Lan! Tezgah lan bu. Şu binayı bitireceğim. Bırak ya, dolaşalım biraz. Sword. Sword. Aa koala var lan orada. Oğlum koşmayı da beceremiyorum.
Bırak bırak. Oğlum ben bir şey de beceremiyorum ki. Neyse abi. Ama eğlenceliymiş lan bu oyun. Zıplaya zıplaya gidiyor. Ben bir şeyler arıyorum ya burada. Böyle güzel bir şey çıksın bana. Lan bir dakika. Hadi bug'a girip içeri girmek istiyorum. Ya cam koymuşlar. Aa, tost düzeltme makinesi. Ne oldu lan? Oğlum bu geyik değil ha. Ne oluyor? Lan? Sandviç oldum. Silahlı bir sandviç. Aa, koalaya vuracağım. Çık hadi çık. Seni mi bekleyeceğim? Hadi bir çıkayım hadi. Bak hadi bir çıkayım bir kere. Ekmeği ye. Dur abi. Şimdi benim aklımda mükemmel bir şey var. O ineği almaya gideceğim. Neredesin inek? Aga bir çıkmaya çalışıyoruz, olmadı.
Ya hayır ama ya. Oğlum hadi. Ya. Lan durabiliyorum ben burada. Sonunda geldim. Zebra var. Gel koala, seni döveceğim. Oğlum. Lan nasıl olabilir? Lan ne yapıyor bu? Ya vallahi bu ne ya? Her şey baştan başladı şimdi. Oğlum nasıl olabiliyor ya? Dur. Lan. Tepki oldu. Dur şuradan atlayayım oranın üstüne. Yani çıkamıyor. Ya hayır. Dur abi dur. Geçeceğim şimdi oraya. Hadi. Geldim. Niye burada bir şey yok? Ben buradan nasıl çıkacağım?
Oğlum ben bu silahı boşuna mı aldım? Patladı. Koala gel, seni döveceğim. İntikam alıp seni öldüreceğim. O zaman gelin buraya. Geyik. Adam geyik oldu. Dur. Ben seni bir yok etmek istiyorum da. Aa. Ya yayını bitireceğim ben burada. Abi yayın bitti o zaman. Bu kadar yeter. Değil mi? Yine uğraştık falan, bu kadar yeter olur bence. Tamam o zaman ben yayını kapatıyorum. Kendinize iyi bakın ha. Ay yayın bitti. Böyle bir giriş değildi. Şöyle tamam ya, öyle bir şey olmaz. Hadi bitti bugün. Bu arada dün doğum günümdü. Bilginiz olsun. Neyse, canlı yayın burada biter. Ben de dinleneceğim biraz.